Güvercinler ve diğer kanatlı kuşlar için mama hazırlıyoruz. iki, dört, altı, yedi tane yumurta, iki tane de havuçu şöyle koydum, haşlıyorum. Şansıma tüp bitti ama kırsalda çözümler tükenmez. Burada kaynatıyorum. Böyle ince ince kıyıyorum yumurtaları. Bir tanesini gösteriyorum. Kabukları yapışmış olsa da sorun yok. Kabukları da yiyorlar zaten kalsiyum niyetine. Şimdi tek elle biraz zor oluyor ama görün diye böyle kıyıyorum. Bütün yumurtaları kıyacağım. Havuçları haşlamasanız da olur. Çiğ olarak rendeleseniz de olur ama ben biraz haşladım. Evet, benim rendem yoktu. İnce ince dilimledim havuçları. Bir de burada öyle bir yumurtaları da şöyle bir elden geçiriyorum. Çünkü onları da keserken iri parçalar kaldı. Şöyle bir üstüne de şöyle göstereyim hemen. Bim'de satılan galeta unu ve mısır unu boca ettim. Bayağı bir ezdim. Bayağı bir ezdikten sonra bu şekli aldı. Bakalım ne olacak. Ben buğday da getirmiştim ama hani alışsınlar diye. Herhalde yumuluyorlar. Hep birlikte görelim. Şunu tam anlamıyla koyarsam size de göstereceğim. Evet, havuçlara saldırıyorlar. Mamaya da öyle bir bakıyorlar. Ufak ufak gaga atıyorlar. Bakalım bitirebilecekler mi? Ne yapacaklar? Ben de merak ediyorum. Tadımlıyorlar. Evet, yani iki avuç kadar buğday ekledim ilgilerini çeksin diye. Bu tarifi de ünlü Karslı Yavuz Çiftçi ustamdan öğrendim. Sağ olsun o, kendisine de selamlar olsun burada. Buğdayı biraz içine karıştırınca bak nasıl yumuldular. Yarım saat sonra gelip baktığımda da e, bayağı bir yemişler yani buğdayların hatırına. İri taneler kalmış gibi. Hala bak mesela şu didikliyor. Yiyor. Ufak ufak yiyorlar. Evet, yavrular da doymuş, yemiş.